Alright.
Orospu çocuğu, ananı Allah.
Kuşkun varsa uzaklaş.
Ulan orospu çocuğu, sen bana kimse sıkıyorsun lan.
Wow. Puffin' like an animal, yo. Bleed that.
Lan sen abi niye sıkıyorsun millete? Sen niye mi sıkıyorsun kanka millete? Ki. Abi.
Elmastan bilek, paslanmaz yürekle durdum hep dimdik. Boğayla güreş zor gibi işini bilmeyen için. Sabah güneş, buz gibi geceden ölmeyen için. Niçin, niçin, niçin sor kendine. Tabii ki neden bu savaşta piyonsun. Bak kendine, aynada rakibim ben değilim, karşımda bir boşsun. Tut kendine, bu kez de namluyu rengin değişti, ne oldu biliyorsun. Fırsat yine, karşıya geçince bir bozdun koyu ki buz olsun. Rahat kafa, anlıyor mu? Saatime bak, parlıyor mu? Bak bak iyice bak, bu kolye elmas, bunu anlıyor mu? Toz şeker ekmek, bunu kavruyor mu? Oldu kömür yetişecek, anlıyor mu? Alacaktan var rutubet darlıyor mu? He? Red Key sarlıyordu. Önceden şimdilerde sallıyor mu? Piyasanın itlerini kavurıyor mu? Yavşaklar bir şekilde kıvırıyor mu? Çarpınca tokat nasıl ayılıyorsunuz? İstedi bu benden sefilin. Yok bizde piyango ya da çekiliş. Mutfak sıcak pişirir servis hızlı yetişir. Alın çekilin. Hiç kocum ama hala sağlam cebim biliyorum. Sokaktan uzak duracakken geri çekiyor. Dünden güne değişmeyen sabrım taşıyor. Neden sürekli gelip de beni dürtüyor? Harbiden atarlar bunlar. Çekme eline. Harbiden kasarlar bunlar. Bitme eline. Harbiden atarlar bunlar. Çekme eline. Harbiden kasarlar bunlar. Bitme eline. Harbiden atarlar bunlar. Harbiden kasarlar bunlar.